Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uzak Şehir'in yirmi beşinci bölüm birinci tanıtımını konuşacağız. Ve şunu baştan söyleyeyim, bu fragman kısa ama içindeki duygular, çatışmalar gerçekten çok yoğun. İlk saniyede o ses, Cihan'ın sesiyle başlıyor her şey. Sen benimsin diyor. Ama nasıl diyor? Öyle düz bir cümle değil bu. İçinde bir karışıklık var. Bir yandan tutku, bir yandan kıskançlık, belki de güçsüzlüğünü örtmeye çalışıyor. Alya'ya sahip çıkmak mı istiyor? Yoksa onu kontrol etmeye mi çalışıyor? İşte bu sınır o kadar ince ki, Alya'nın yüzüne dikkat ettiniz mi? Yani o bakışlar bir şey anlatıyor ama kelimelere dökmek zor. Şaşkın, kırılmış ama aynı zamanda hala içinde bir umut taşıyor gibi. Bir yanıyla Cihan'a dönmek istiyor sanki ama bir yanıyla da kaçmak, uzaklaşmak, kurtulmak. Bu tanıtımda sadece aşk değil, aile bağları da test ediliyor. Albora ailesi yine karanlık yüzünü gösteriyor bize. Özellikle Cihan'ın annesi. Klasik tavrında Alya'nın orada yeri olmadığını ima eden, küçümseyen bakışlar, sanki Alya ailenin düşmanıymış gibi. Ama biz biliyoruz ki gerçek düşman yıllardır o evin içinde saklanıyor. Tanıtımda dikkatimi çeken başka bir detay daha var. Alya'nın Cihan'a olan tepkisi sessizlikle geliyor. Yani konuşmuyor bile. Ama bu sessizlik o kadar çok şey söylüyor ki bazı yaralar vardır, üzerine bir şey söylenemez artık ve o an izleyici olarak biz bile kırılıyoruz. Cihan bu bölümde bir yol ayrımında ya geçmişiyle yüzleşecek, hatalarını kabul edecek ya da yine bildiği yoldan gidecek ve Alya'yı tamamen kaybedecek. Ama ben şunu hissediyorum. Bu seferki Cihan biraz farklı, daha az kibirli, daha fazla pişman ama yetmez. Sadece pişman olmak yetmez, değişim gerekiyor. Ve Alya artık öyle kolay affedecek biri değil. Fragmanda kısa bir sahne var. Alya bir kapının önünde duruyor, arkasında Cihan bakıyor ama kapıyı kapatıyor ve o kapının kapanışı aslında kalbine açılan kapının da yavaş yavaş kapanışı olabilir. Benim teorim şu: bu bölümde Alya'nın alacağı karar sadece kendisi için değil, herkes için sonuçlar doğuracak. Belki de ilk defa dizide gerçek bir kırılma yaşayacağız. Cihan bir seçim yapmak zorunda kalacak ve Alya'nın geçmişiyle ilgili bir sır tam da bu bölümde gün yüzüne çıkacak gibi görünüyor.
Belki bir aile bağlantısı, belki bir eski ihanet ama bir şey var ve o sır tüm taşları yerinden oynatacak. Şimdi size soruyorum. Cihan'ın bu sözleri, "Sen benimsin", sizce aşk mı yoksa sadece bir güç oyunu mu? Alya onu affetmeli mi? Yoksa arkasına bile bakmadan gitmeli mi? Yorumlarda mutlaka yazın. Ben hepsini okuyorum biliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın ve yeni bölüm analizleri için abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki fragman geldiğinde yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın ve unutmayın, bazen bir bakış bir cümleden daha fazlasını anlatır.